MasterChef'te büyük kavga. Ayla neredeyse herkesle tartıştı. Peki ama neden? Şampiyon olabilecek biri olduğunu gördükleri için herkes ona karşı mı? En yakınım dedi Sümeyye ile bile aralarında yaşanan o büyük kavga. Eylül, Furkan, herkes bir yerden bakın Ayla'ya nasıl yüklendi. Yaşanan o büyük kavga. Hepsi ve daha da fazlası videomuzda. Ama önce arkadaşım sen de MasterChef'i severek izliyorsan lütfen abone olarak ve de videoyu beğenerek gücümüzü göstermeyi unutma. Şimdiden çok teşekkür ederim. Bildiğimiz gibi aslında şu an herkes ne kadar Ayla'nın karşısındakilere tepki gösterse de ilk başta Ayla'nın hatasıyla başlamak istiyorum. Çünkü Ayla şu an aktif yarışan yarışmacılar arasında tek başına tabak yapmış istatistiği yüksek isimlerden birisi. Lakin ortak hiçbir tabağı yok. Hiç kimseye takım içerisinde yaşanan olaylardan sonra yapılan yemeklerde çok fazla yardımı yok. Mesela yardımlı tabaklara baktığımız zaman Ayla sonuncu. Kimseyle tabak yapmıyor. Kimseye yardım etmiyor. Lakin Eylül ve Sümeyye'nin söyledikleri gibi bu aileyi başarısız ya da takım oyunculuğundan çıkartmaz. Çünkü Ayla gerçekten kendi aldığı tabakları en iyi şekilde yapabiliyor. Lakin kendisine yöneltilen suçlamalarda da birazcık haklılık payı var. Çünkü yardımlı tabaklarda istatistiği en sonda. Kendi tabağını yapıp kenara çekiliyor. Fakat buradaki asıl insanları sinirlendiren olay şu. Eylül, Gizem, Sümeyye bu denli ağır bir şekilde aileyi eleştirip çok yakın arkadaşım dedikten sonra bu tabak yapmaz kimseyle, kendi tabağa geçip geçmemesi umurumda bile değil tarzı şeyler söylemesi gerçekten herkesi kızdırdı. Arkadaşım sen bu durum hakkında ne düşünüyorsun? Sence bu kavgada Sümeyye mi yoksa Ayla mı haklı? Düşünceni yorumlarda yazabilirsin. Lütfen abone olmayı ve de videoyu beğenmeyi unutma.